Basına ve kamuoyuna. Bilindiğiniz gibi yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Aile, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde yaşanan baskı, mobbing ve sürgün tehditlerine dair yaptığımız basın açıklamasından sonra dört arkadaşımız Pertek ilçesine, bir arkadaşımız İl Müdürlüğü'ne naklen atama yöntemi ile sürgün edilmiştir. Gerek yere, yere yöneticiler, gerek valilik, gerekse bakanlık düzeyinde yapılan görüşmelere, görüşmelere rağmen sürgün arkadaşlarımız eski görev yerlerine geri getirilmemiş ve haksız hukuksuz fiili uygulama devam ettirilmiştir. Yaşanan sorunlara, taleplerimize ve tüm süreci şeffaf bir şekilde basınla paylaştık. Paylaşmaya da devam ediyoruz. otuz bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde, yani sadece birkaç gün önce Tunceli Aile, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde ger-, gerçekleşen baskı, mobbing, sürgünler, yaşanan usulsüzlükler, soruşturmaların üstünün örtülmesi hakkında haklı mücadelemiz doğrultusunda basını ve kamuoyuna şeffaf bir şekilde bilgilendirmeyi amaçladık. Ancak daha önce kendisini devlet olarak gördüğünü ifade eden liyakatsiz il müdürü Ali Ekber Yurt'un basın metnini yayınladığı tarihte sendika yöneticimizi ve sendikal mücadelemizi hedef alarak saldırganca tutumlarını bir kez daha gün yüzüne çıkarmıştır. İl müdürü Ali Ekber Yurt, kadın sendika yönetici, yöneticimize basın metnini yayına, yay-, yayınlandıktan yaklaşık iki saat sonra mesai bitmek üzereyken kurum içerisinde saldırgan bir ses tonuyla ve memuriyet vaka-, vakarına yakışmayan üslup ve ahlaksızlar, utanmazlar, iftira atıyorsunuz sözleriyle sendikamıza, üyelerimize ve mücadele, mücadelemize hakaretler yağdırmış ve yönetici, yöneticimizi zan altında bırakmaya çalışarak çalışma ortamında hedef göstermiştir. Bununla yetinmeyip aynı sendika yöneticimize aynı gün gece saatte arayarak hakaretlerine tehditler ekleyerek sendika yöneticimizle hesaplaşacağını söylemiştir. Öncelikle ilimizde kadın statüsü hizmetleri kap-, kapsayan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde sorumlu il müdürünün bir kadın ça-, bir kadın çalışanına bağırarak hakaretler etmesi kabul edilemez. Liyakatsız bir şekilde atamalara gelen iş bilmez müdürlerin, kadınların büyük bir mücadelelerle inşa ettiği çalışma hayatlarını zehir etmesine izin vermeyeceğiz. Sendikal hakları, emekçilerin özlük haklarını ve aile bütünlüklerini hiçe sayan, ayrımcılığı, zorbalığı, hak yemeyi şiar edinen kabadayı İl Müdürü Ali Ekber Yurt, şimdi de kurum içerisinde üslubunu ve saygısını bir kenara bırakıp çalışanları, yönetimimizi ve sendikal mücadelemizi hakaretler ve te-, tehditlerle yıpratmaya çalışmaktadır. Yaptığı görüşmelerde her fırsatta mücadelemizi terörize etmeye çalışan, hakkımızda terör uzantıları ihtimallerinde bul-, iki, ithamlarında bulunan Ali Ekber Yurt'a cevabımızdır. Bulunduğun makamlar kendi çıkarlarının doğrultusunda koltuğunu sağlam, sağlamlaştırmak için kendini şemsiye olarak kullanabileceğin yerler değildir. Bizler özveri ile çalışarak sizin gibilere rağmen hizmet üretme mücadelesinden vazgeçmeyen emekçileriz. Bilsin ki Ali Ekber Yurt'un emekçilere uyguladığı baskı ve şiddete karşı bizler adalete olan in- inancımızla, hak arayışımıza, meşru hukuki ve sendikal mücadelemizle devam edeceğiz. Taleplerimiz açıktır. Çalışanların mobbingle, baskıyla, hakaret ve tehditle çalışma hayatını zorlaştıran kadın düşmanı Kabadayı İl Müdürü Ali Ekber Yurt'un bir an önce görevden alınsın. İdari, idari soruşturma, soruşturmaları yürütülürken kimi kesimleri korumak amacıyla çocukların yüksek yararı ve hizmet alanı bireylerin refahı yok sayı- sayılarak soruşturmaların üstü örtülmesin. Üç ayı aşkın süredir haksız yere yerlerinden edilen, aile bütünlükleri bozularak Pertek ilçesine ve il müdürlüğüne sürgün edilen üye- üyelerimiz derhal eski görev yerlerine döndürülsün. Kadın sosyal hizmet emekçilerine ve sendikamıza kabadayılıkla tehditler, tehditlerle saldıran, hizmet üretimine mani olan, iş barışını ve iş huzurunu ortadan kaldıran liyakatsiz il müdürüne yetkili makamların artık dur demesi gerekmektedir. Buradan sesleniyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzde liyakatsiz idarecilerin görevden alınıp çalışanların hakları teslim edilene ve iş barışının sağlandığı nitelikli sosyal hizmet üretebilen eşit, adil bir çalışma ortamı tesis edilene kadar sendikal mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz. Ses Dersim Şubesi.
Direne, direne kazanacağız. Direne,
Direne kazanacağız.
direne, direne kazanacağız.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Tüm katılımcılara teşekkür ederiz.